6. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 1. Kitap Sayfa 108. Türkistan'da kurulan ilk Türk devletlerinin medeniyetimize katkıları. Göktuğ'un ailesi geçimini mera hayvancılığından sağlamaktadır. Ancak yaşadıkları yerde nüfus arttığı için meralar yetersiz kalmaktadır. Bu sebeple aile başka bir yere göç edecektir. Mera hayvancılığına devam etmek isteyen bu aile aşağıdaki görsellerde verilen yerlerden hangisine göç etmelidir? Düşüncelerimizi söyleyelim. Burada arkadaşlar görseldeki, yani görsel 3.4 buraya göç etmeleri uygundur. Çünkü burada geniş otlaklar ve yeşil alanlar olduğu için arkadaşlar hayvancılığa uygundur. Sizce insanlar göç edecekleri yerlerde hangi özelliklerin bulunmasını isterler? Evet, burada sağlık, eğitim, ulaşım gibi imkanlar tabii ki önemlidir. Göç etme sebeplerine göre arkadaşlar bu özellikler değişebilir. Sayfa 109 aşağıdaki genel ağ haberini okuyunuz ve soruları cevaplayalım. Türkiye'nin son konar göçer yörüklerinden bahsetmiş haberde. Yörükler göç ettikleri yerlerde barınma, beslenme, temizlik, eğitim gibi ihtiyaçlarını nasıl karşılayabilirler? Bu ihtiyaçları karşılarken ne gibi sorunlar yaşarlar? Evet, burada arkadaşlar yazmıyorum, söylüyorum. Yörükler göçebe yaşadıkları için çadırlarda kalırlar. Su kaynaklarından faydalanırlar. Yani yerleşeceği yerlerde, konakladıkları yerlerde öncelikle su kaynağına yakın olması gerekir. Beslenme ihtiyaçlarını hayvancılıkla uğraştıkları için hayvanlarından karşılarlar. Bu şartlarda yaşarken havanın soğuk olması, sıcak olması tabii ki bunları etkilerler. Temiz suya ulaşmada zorluk yaşayabilirler. Bir de sağlık anlamında zorluk yaşayabilirler. Eğer günlük hayatınızda düzenli aralıklarla yer değiştirmek zorunda kalsaydınız bu durum sosyal yaşamınızı nasıl etkilerdi? Burada örneğin okula gitmek istediğimiz zaman istediğimiz vakit istediğimiz okula gidemezdik. Sağlık alanında sorunlar yaşardık. Yerleşik bir yerimiz, evimiz olmadığı için su, temizlik gibi durumlarda zorluklar yaşardık. Böyle bir yaşam tarzınız olsaydı yerleşik hayata geçmek ister miydiniz? Evet, isterdim çünkü daha düzenli, daha konforlu, daha temiz bir hayat isterdim.
Sayfa 110. Haritayı inceleyelim. Türkistan'ın konum bilgilerini tamamlayalım. Kitabınızda 187 sayfasında yer alan Türk Dünyası haritasından yararlanabiliriz. Evet, Türkistan'ın doğusunda Çin, batısında Hazar Denizi ve Anadolu, kuzeyinde Sibirya, güneyinde Himalaya dağları ve Hindikuş bulunur. Yer şekilleri, evet burada arkadaşlar yer şekillerinden devam edelim. Dağlar, geniş bozkırlar ve çöller bulunur. Su kaynakları, buradaki göller yazabiliriz. Aral Gölü, Balkaş Gölü, Issık Gölü, bir de Seyhun ve Ceyhun ırmakları, nehirleri vardır. Günümüzde Türkistan'da bulunan devletler Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Doğu Türkistan. Sayfa 111. İlk Türk devletleri ile ilgili verilen yazılı, görsel ve dijital kaynakları inceleyelim, soruları cevaplayalım. Evet, burada Asya Hun Devleti, Göktürk Devleti, Uygur Devleti hakkında bilgiler verilmiş. Türkistan'da kurulan ilk Türk devletlerinin tarihini öğrenmek neden önemli? Düşüncemizi yazalım. Sayfa 113'teyiz. Burada arkadaşlar tarihimizi, kökenimizi öğrenmek önemlidir. Bu sayede milli kimliğimizi tanır, Türk devlet yapısını öğreniriz. Sayfa 114. Türk devletlerini araştıran bir tarihçi olduğunuzu düşünün. Orhun kitabelerinden 2. Göktürk Devleti hakkında hangi bilgilere ulaşabiliriz? Evet, Orhun kitabelerinde arkadaşlar, buradaki 2. Göktürk Devleti hakkında bağımsızlıklarına düşkün olduklarına, yönetimin Ötüken'de olduğuna ve Çin etkisine dikkat ettiklerine ulaşılabilir. Destanlar ve yazıtlar Asya Hun Devleti, Göktürkler ve Uygurların medeniyetimize katkıları arasında yer almaktadır. Hangi katkıları olabilir? Bunları yazalım. Göktürkler ilk Türk alfabesini kullanmışlardır. Uygurlar yerleşik hayata ilk geçen topluluktur ve matbaayı ve kağıdı bulmuşlardır. Altındakilere bakalım. Asya Hun Devleti katkıları nelerdir? İlk Türk devletidir. Kurucusu Teoman. Evet, en güçlü zamanı Metehan. Evet, Çin ile mücadele etmiştir. Göktürkler Türk adını ilk kullanan devlettir. Kim kurmuştur? Bumin Kağan kurucu. Evet, demircilikle uğraşırlardı. Orhun kitabelerini söyleyebiliriz. Uygurlara geçelim. Yerleşik hayata geçen ilk Türkler. Yerleşik hayat desek anlarız. Evet, Uygurlar Müslüman değildi. Dinleri Manizmli. Tarım ve ticaretle uğraşırlardı. Kağıt ve matbaayı kullanmışlardır. Sayfa 115, 5N 1K. İlk Türk devletlerinin yönetim alanında medeniyetlerimize ne gibi katkıları olmuştur? Kurultay sistemi, töreye dayalı hukuk, adaletli yönetim. Nerede? Türk tarihine ait bilinen ilk yazılı belgeler nerede bulunmuştur? Orhun yazıtları ya da Göktürk kitabı yazıtları ya da Orhun kitabesi yazabiliriz. Nerede arkadaşlar? Moğolistan. Ne zaman?
Türklerin yerleşik hayata geçmeye ilk olarak ne zaman başlamıştır? Uygurlar döneminde başlamıştır. Nasıl ilk Türk devletine ait bilgiler günümüze kadar nasıl ulaşmıştır? Yazıtlar, arkeolojik buluntular, bir de Çin Devleti'nin kaynakları. Niçin Türkler Türkistan'da konar göçer yaşamı niçin tercih etmiştir? Evet, hayvancılık yaptıkları için. Kim? Türk ordu sisteminin temellerini atmış olan Asya Hun Devleti zamanında yaşamış hükümdar kimdir? Mete Han.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.